Merhaba çocuklar. Ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Var mısın Hata Yapmaya? Hepinize iyi dinlemeler. Deniz'in babası o gün çok hasta oldu. Akşam yemeğini hazırlamak, sofrayı kurmak ve hatta etrafı toplamak sadece annesine kaldı. Deniz ise annesine yardım etmek istiyordu. Yemek hazırlayan annesini mutfak kapısından izlemeye başladı. Onun ne kadar hızlı, kendinden emin ve hatasız olduğunu düşündü. Çünkü Deniz ne zaman mutfakta bir şey yapmaya çalışsa ya elindekileri düşürüyor ya da her şeyi döküyordu. Bu duruma iyice sinir olmaya başladı. Hayır, ne vardı her şeyi annesi gibi hızlı ve hatasız yapsa? Deniz bunları düşünürken annesi kapıdan izlendiğini fark etti. Yoksa bir mutfak faresi kapıdan bana mı bakıyor? Acıkıp yemek kokularını alıp o minik burnunla koklaya koklaya buraya mı buldun sen? Dedi gülümseyerek ama Deniz asla gülmedi. Annesi bir gariplik olduğunu anladı. Yemeklerin altını kıstı. Islak ellerini kuruladı. Deniz'in yanına gidip ona doğru eğildi. Canın sıkkın gibi Deniz'cim. Benimle paylaşmak ister misin? Hayır. Peki o halde bana yardım etmek ister misin? Hepsini yetiştiremiyorum ve biraz yardıma ihtiyacım var. Hayır istemem, dedi Deniz üzgün bir ses tonuyla. Peki o zaman, dedi annesi. Ben bir elimle çorbayı karıştırır, diğer elimle sofrayı hazırlar, öteki elimle suyu doldurur, öteki öteki elimle ekmeği keser, en ilerideki elimle de fırındaki yemeğe bakarım. Deniz önce sessizce baktı. Sonra ikisi de kahkahalarla gülmeye başladılar. Anne, sen ahtapot musun? Sadece iki elin var, unuttun mu? Dedi Deniz. Annesi gülümseyerek, anladın mı şimdi ne kadar da yardıma ihtiyacım olduğunu küçük fare? Hadi bakalım, ilk görev sürahiyi sofraya götürmek, dedi. Deniz biraz kaygılı, biraz heyecanlıydı. Derin bir nefes aldı. Ee, anne, dedi. Efendim Denizciğim? Ben çok korkuyorum. Korkuyor musun? Nedir seni korkutan? Hata yapmaktan çok korkuyorum. Ne zaman mutfakta sana yardım etmeye kalksam her şeyi döküyorum. Elimden kayıyor ya da ıpıslak yapıyorum tüm mutfağı. O halde sana bir sır vermemi ister misin? Dedi annesi. Başını sallayan Deniz son derece üzgündü. Annesi devam etti. Senin yaşındayken ben de anne ve babama yaptıkları işlerde yardım etmek isterdim. Ve sonrasında da her şeyi yanlış ya da ters yapar, işleri daha da zorlaştırırdım. Yani en azından ben öyle zannederdim. Sonra büyüdükçe aslında her şeyi hata yaparak öğrendiğimi, hatalarımın bana doğruya giden yolda en büyük yardımcılar olduğunu fark ettim. Nasıl yani? Dedi Deniz. Sen de babanla ya da annenle yemek yaparken, sofrayı hazırlarken, çamaşırları katlarken ve tamir yaparken hep hata mı yaptın?
Oho dedi annesi. Hem de ne hata. Deniz şaşırdı. Bir yandan da annesinin kendisi gibi hatalar yapması onu mutlu etti. Annesi Deniz'in eline bir sürahi verdi ve daha sonra Deniz'e git ve hata yap dedi. Deniz şaşırdı. Evet evet doğru duydun dedi annesi. Sürahideki suyu taşırken önce on damla, sonra sekiz damla, daha sonra beş damla ve en sonunda sadece bir damla akıtarak her gün yeni bir çözüm bulacak, sana göre hata olan o şeyin aslında öğrenmek için hayatın sunduğu merdiven basamakları olduğunu göreceksin. Seni sen yapan en önemli özelliklerin hatalarından çıkardığın dersler, öğrendiğin ve çabaladığın anlar ve tabii ki vazgeçmeyişin olacak. Şimdi minik fare, biraz daha konuşursak yemeği dışarıdan söylemek zorunda kalacağız. Çünkü yemeklerin altı yanacak dedi annesi ve koşarak ocağa doğru gitti. Elinde sürahiyle bir dakika boyunca sessiz kalan Deniz artık hata yapmaktan korkmadığını ve bazı şeylerin yoluna gitmesi için düşmenin hiç de kötü olmadığını anladı. Sürahisini sıkıca tuttu. Yere bakmadan masaya doğru adımlar attı ve sonra da kendi içinden tekrarladı. Var mısın hata yapmaya sevgili Deniz?